Tabii tabii. Adam AYYAŞ. AYYAŞ bir sigara yaktı. Bir kadeh de rakı koydu. Hava sıcak tabii. Kalktı, Muş ve Van'ı Ruslardan temizledi. Sonra bir kadeh daha, vapurda sanıyor kendini. Hop, Samsun'a gitti tabii kafa. Amasya'da, Erzurum'da, Sivas'ta kongreler. Bir de Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni kurdu, ikinci kadeh bitmemişti. E kafa çakır tabii. Başkomutan oldu. Kalktı ayağa, Tokat'ta denize döktü Yunan'ı. Sonra, sonra gaza geldi, Türkiye Cumhuriyeti'ni kurdu. E kafa çakır tabii. Ağzından çıkanı kulağı duymuyor Ayyaş'ın. Saltanat kalkacak. Halifelik bitti. Şapkasız çıkmam abi. Kadın ve erkek eşit. Herkesin soyadı olacak. Dur atam yapma derken biz, geometri kitabı yazmış AYYAŞ. Ama, ama daha bitmedi. Türk Dili, Türk Harfi, Türk Tarihi Kurumu, Ankara Hukuk, Merino Salı, pat, meze bitti o ara. Deniz börülcesi istedi AYYAŞ. Sonra devam etti. Sümerbank, Çocuk Esirgeme Kurumu, Demir Yolları, Hava Yolları, Limanlar Genel Müdürlüğü, Halk Evleri, Etibank, İş Bankası, Sağlık Bakanlığı, Ziraat Enstitüsü, Anadolu Ajansı derken AYYAŞ o ara iptal. Dedik ya ne gerek vardı be atam? Az ileride yirmi dört yaşında subay Kubilay öğretmeninin kafasını kesti yobazlar. Al eline Kur'an'ı, geç tabutunun başına. Doğruldu AYYAŞ. Dimdik doğruldu ve dedi ki, eğer, eğer ülkeni kurtaracak bir lider beklemekteysen, ben size hiçbir şey öğretmemişim demektir. İşte böyle dostlar. Kimine göre kahraman, kimine göre Ayyaş'ın teki. Ama gerçek olan şu ki, ilelebet yaşayacak kurduğu Türkiye Cumhuriyeti. Seni minnetle anıyoruz atam. Seni hasretle, özlemle anıyoruz. Senin ve tüm silah arkadaşlarının ruhu şad olsun.